Bazı kokular vardır, insana mutluluk verir. Tıpkı fırından çıkan sıcacık ekmeğin sokağımıza dalga dalga yayılan huzur verici kokusu gibi. Sofralarımızın baş konuğu olan ve temel gıda maddelerimizin başında gelen ekmeği modern imalat teknolojileriyle üretim gerçekleştiren işletmeler de bu noktada büyük önem taşıyor. Sektöründeki kırk yıllık tecrübeyi nesilden nesile aktaran BESLE Unlu Mamülleri de müşterilerine sunduğu ürünlerle ağızları tatlandırıyor.
bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde babam Rakım Ortakçı tarafından kurulmuştur. Ondan sonra işte doksan senesinden sonra da biz bu şeyi görevi aldık. Şimdi çocuklarımla beraber biz yönetiyoruz. İşte yirmi çeşide yakın ekmek var. Çavdarı var, ondan sonra tam buğdayı var. Bizim bizim kendimize özel Kanuni Sultan Süleyman ekmeğimiz var. Köy ekmeği tabirinde. Katkısız, tam organik. Kendi yapımız o, özel. otuz otuz beş bin kapasitemiz var. Şu an işte on yedi on sekiz bin civarında ekmek yapıyoruz. otuz beş bin civarında rol, rol ekmeği yapıyoruz böyle şeyler. Vallahi yaş pasta yapıyoruz, kuru pasta, yani bütün tatlı pastane türünde hepsini yapıyoruz. Mümkün olduğu kadar çok Türkiye şeyinde benim, yani bilinmiş firmalardan alışveriş yapıyoruz. Yani bizim mesela kendi, kendi yani düşük kalitede mal almıyoruz hiçbir zaman.
İşletme sipariş üzerine okul, hastane, yemekhane gibi kurumlarla da çalışıyor.
Sipariş üzerine çalışıyoruz ekseri. Yani büyük yemekhaneler var, büyük kaliteli yemekhaneler var. Siparişe verirlerse çalışıyorlar. Okullara veriyoruz, işte şu kolejlere veriyoruz, ondan sonra yemekhanelere veriyoruz. Hastanelere veriyoruz.
Dursun Ortakçı, işletmenin spesiyali olan Osmanlı ekmeğini ise şöyle anlatıyor.
Un, maya, tuz, çavdar, kepek, böyle şeyden kar-, karışım, kendi karışımımız zorunda. Yoğurdundan tut, her şeyine kadar var. Ama tam yüzde yüz şey. Doğal. Şu an günde ondan yüz elli iki yüz tane tezgahımızda satıyoruz günlük. O da bizim için iyi bir rakam yani. Kendi üç milyon liradır.
Sektördeki bir takım sorunları da dile getiren Dursun Ortakçı, gramaj ve denetim eksikliğini işaret ediyor.
Bizim en büyük şeyimiz, sıkıntımız gram. Gramajla. Fiyatla bir sıkıntımız yok. Zaten bir adam bir mesela fiyatlar mesela yetmiş beş kuruş bize göre ideal. bir milyon iki yüz elli bile çok.